Mi?
Vatandaşlarımız tahakkuk ettirilen borcun tamamını veya bir kısmını borçlanmalarının iptal edilmesi için başvuruda bulunmaları halinde ödedikleri borçlanma tutarının tamamını faiz uygulanmaksızın Türk parası cinsinden geri iade alabilirler. Ancak borçlandıkları hizmetler dikkate alınarak aylık bağlanmış olanlar borçlanma talebinden vazgeçemezler ve bunların ödedikleri borçlanma tutarları iade edilmez.
Borçlandırılan sürelere göre aylık bağlanması için aranan şartlar nelerdir? Bağlanan aylıklar hangi tarihten başlatılır?
Borçlanılan sürelere göre sigorta aylığı bağlanabilmesi için yurda kesin dönülmüş olması, tahakkuk ettirilen borçtan aylık bağlanmasına yetecek en az süre karşılığı kadar ödemenin yapılması, ilgili kanunlara yani sosyal güvenlik kanunlarına göre aylığa hak kazanılmış olması ve kuruma yazılı başvuruda bulunulması şarttır. Burada isterseniz kesin dönüş ibaresini açıklayayım. Kesin dönüş ibaresi aylık tahsis talebinde bulunanların yurt dışındaki çalışmalarının sona ermesini, ikamete dayalı bir sosyal sigorta ya da sosyal yardım ödeneği almamaları durumunu ifade etmektedir. Mutlak ifadesiyle yurda giriş yapıldıktan sonra bir daha yurt dışına çıkmama durumunda kullanılmamaktadır. Bunu belirtmekte fayda var. Aylık tahsis talebinde bulunanların yurt dışındaki çalışmalarının sona ermesi, erdirmesi ve ikamete dayalı bir sosyal sigorta ya da sosyal yardım ödeneği almamasını ifade etmektedir. Kesin dönüş ibaresi. Bu şartları yerine getirenlerin aylıkları yazılı talepte bulundukları tarihi takip eden ay başından itibaren başlar.
Evet değerli Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, sizlerden gelen yoğun talep üzerine Viyana Büyükelçiliğimize bağlı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Müşavirliğimizde çalışma ateşimiz Mahmut Musa Karabulutlu Beyefendi'den son gelişmeleri sizler için aktardık. Yine önümüzdeki hafta programımız içerisinde yer vermeye devam edeceğiz. Önümüzdeki sayıda gazetemizde de yer vereceğiz. Yine ayrıntıları Avusturya Günlüğü Facebook adresimizden de yine bu röportajımızın tamamını avusturyagünlüğü.tv.